Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale.
Ha bak böyle böyle yedim o ananı.
El yar evavesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
Ha bak böyle yedim o ananı. O ananı var ya, o ananı böyle yedim orospu çocuğu. Gelme kardeşim, bir gelme bir gelme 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 ama gelme dedim ben sana.
Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım.
Lan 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 lan.
Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım.
Ölüyorlar. Orospu
Sen beni vurabileceğimi sandın lan bana oğlum, sen beni vurabileceğimi sandın lan, anasını Allah'ın kitabını peygamber.
Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Ben geldi amına koyacaklar. Bir tane daha var, bir tane daha orospu evladı var. Aa o da öldü, o da öldü.
Görürüm genelde çift.
Babanız geldi baba.
Yazıyorum ama hep tek tik. Tüm sürtükler tek tip. Niye anlamadın beni hiç? Ama bu değil benim ilk tarifem. Agresifim sebebi sensin. Benim olmayı ister miydin? Bunu ister miydin sahiden? Hayır. Ma- ma- maalesef yok olurum aniden. Dompiler, ışıklı sahneler. Seni kazıdım artık kalbime. Sen gömdün beni yine tarihe. Harika, mutluyum nadiren. Bunu sağlayan miligram maddeler. Seyrettim sen giderken. Ben ağlıyordum sen gülerken.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale.
Vay senin o backup geldi.
Düşkün konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare.
Aa, aa, aa.
Düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben sende aşka düştüm, parçalandım tane tane.